Şimdi koronavirüs tedbirleri kapsamında birçok ile genelgeler gönderiliyor virüsün yayılmasını önlemek için. Bu kapsamda da İçişleri Bakanlığı tarafından taksici esnafını ilgilendiren bir genelge gönderildi. Detaylarını konuğumuzdan dinleyeceğiz. Sayın Niyazi Özçelik'le birlikteyiz. Antalya Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi bilindiği üzere koronavirüsle mücadele kapsamında birçok ile genelgeler gönderildi. Birçok sektör koronavirüsten sonra etkilendiği için e, hasarı en az indirmek kapsamında düzenlemeler var. Detaylarını sizden dinleyecek olsak, e, son yayınlanan genelgeye göre e, neler değişti? Taksici esnaf olarak nasıl bir genelge gönderildi size?
Öncelikle e, Antalya'mıza, ülkemize, bütün e, ulusumuza e, bu korona e, illetinden bir an önce kurulmayı, kurtulmayı e, temenni ediyoruz. Biz de Antalya e, esnafı olarak, e, taksici esnafları, şoför esnafı olarak öncelikle e, taksi duraklarımızı, nakliye duraklarımızı, kamyoncu kooperatiflerimizi ve halkımızın kullanmış olduğu taksi duraklarını, taksilerimizi tamamını e, dezenfekte edip halkımızın hizmetine sunduk. E, en son gelen genelgeyle beraber e, tek çift plaka uygulamasına geçildi. E, bizim e, Antalya'da çift plakamız biraz fazla ama e, İçişleri Bakanlığı'ndan gelen genelgeyle bunu e, uygulamaya başladık. Bütün araçlarımızın ilaçlamaları yapıldı. E, şoförlerimizin e, maskeleri, eldivenleri hepsi e, tamam şu anda.
Dezenfekte ve alınan tedbirlere detaylı olarak değineceğiz de genelgenin ben detaylarını merak ediyorum.
Halkımız
Öncelikli olarak onu bir izah etsek. Şimdi genelgeye göre plakaların çift ya da tek olmasına göre e, taksici esnafı sahada olacak. Başka ne gibi çalışmalar yapılacak bu kapsamda? Nasıl bir genelge gönderildi?
şimdi e, öncelikle halkımız evde kalması gerekiyor.
Evet.
Evde kal, hayatta kal e, kampanyasını biz de destekliyoruz ayrıca. E, taksi duraklarımızda zaten bu genelge gelmeden önce biz e, dörde, beşe, altıya ayırdığımız, e, vardiya vardiya ayırdığımız durumlar oldu.
Hı hı.
Biz bunu zaten kendi bünyemizde zaten duraklarımızda uygulamaya başlamıştık. Ama en son gelen genelgeyle beraber trafikte çok araç olmasın, kullanım az olsun, halkımız dışarıda olmasın diye bu tek çift e, uygulaması başladı Türkiye genelinde. Biz de Antalya olarak bunu uyguluyoruz şu anda.
Peki e, yeni bir düzenleme, Antalya'daki şoför esnafı ne diyor bu düzenlemeye? Nasıl bir tepkiyle karşılaştınız?
Yani bizim e, tepkimiz şuydu, e, bazı duraklarımızda işte on tane taksimiz var. sekiz tanesinde tek plaka, iki tanesinde çift plaka var.
Hı hı.
Böyle durumlarda da tabii eşit olmayınca biraz zorlandık tabii ama sağ olsun arkadaşlarımız da bunu anlayışla karşıladılar.
Eşit değil yani sayı.
E, biliyorsunuz e, Devlet, e, millet el ele e, kampanyasıyla e, buna da uyuyoruz hayırlısıyla.
Evet. Kesinlikle. Peki uygulamada bir sorun yaşanır mı? Antalya malum bir turizm kenti ve taksici esnafının da çok olduğunu biliyoruz.
Evet. Yani bir sorun e, şöyle, biraz adaletsizlik var gibi oluyor esnafımızın arasında ama biz onları anlattık arkadaşlarımıza, sağ olsun anladılar. Birçoğu zaten e, evinden çıkmıyordu, çalışmaya gelmiyorlardı. Bütün duraklarımızda üç kişi, beş kişi çalışıyordu. E, dolayısıyla evde yatanlar da gelmeye başladılar. Bu şekilde.
Adaletsizlik dediğiniz şu mu? Hani az önce de belirttiniz. Her durakta eşit sayıda çift ya da tek haneli plaka yok.
Tabii, tabii bizim üç bin sekiz yüz elli taksimiz var. Bunların e, çift plakamız daha fazla.
Hı hı.
Onun için e, hani adaletsizlik kelimesini kullandık ama e, yapacak bir şey yok. Bunda da e, zaten kısa bir süre, e, sürekli değil yani.
Hı hı.
E, buna ayak uyduruyoruz şu anda.
Evet. Şimdi e, devam edeceğiz. E, bu genelgenin detaylarına ve koronavirüs kapsamında aldığınız tedbirler ama bir görüntü izleyeceğiz şimdi. E, röportaj yapılmış Ankara, İstanbul ve İzmir'deki taksici esnafıyla.
Evet.
Onların görüşleri de önemli. Sonuç olarak aynı sektörde çalışıyorsunuz. Bir yorumlara bakalım, tekrar devam edeceğiz.
Tabii, tabii.
Şimdi görüntüleri de izledik. İstanbul, Ankara ve e, İzmir'deki taksici esnafının açıklamaları, fikirleri bu yöndeydi. Memnun olan var, olmayan var. Daha önce alınması gereken bir karar olduğunu söyleyenler de var. E, planlama, zamanlama doğru bir zaman olarak olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani bu e, kanun genelge yayınlanmadan önce zaten biz e, Türkiye genelinde e, şoför odası başkanları olarak bir e, toplantı gerçekleştirdik e, federasyonun başkanımızın e, denetimiyle, başkanlığında. Biz bunlar zaten orada e, bir takım şeyler konuşuldu. E, kendi tedbirlerimizi almıştık biz.
Hı hı.
Duraklarımızdaki e, çalışma e, sistemini e, vardiyalı hale getirmiştik. E, bir gün çalışıp bir gün çalışmama gibi. E, bunlar zaten Türkiye genelinde uygulanıyordu. Biz Antalya'da uyguluyorduk. Duraklarımız kendileri de bu karar almışlardı.
Evet.
Ama e, tek plaka, çift plaka uygulamasında tabii birazcık e, çiftler az, tekler çok olunca e, tabii esnafımızın birkaç memnun etmek, hani e, memnun olmayanlar da olacaktır. Ama bunlar esnafımıza da buradan sesleniyoruz biz. E, kimseye, kimsenin karazı yok. Burada zaten evden çıkmamamız gerekiyor.
Kesinlikle.
E, vatandaşımız e, taksi kullanımında e, gönül rahatlığıyla kullanılabileceğini, e, gerekli e, sağlık önlemlerinin alındığını e, bilmesinde de fayda var. Bununla beraber zaten evden çıkmayınca e, Sorun da kalkacak ortadan ama bunu bir e, devlet millet olarak iki hafta e, evimizde kalırsak bu illeti hep beraber yenebileceğimizden eminiz zaten. İnşallah kimse evinden çıkmak zorunda kalmaz. E, tabii eve ekmek götürmek de gerekiyor. Esnafımız bu arada e, borcu var, e, taksidi var, e, kredisi var. E, evde çocukları ekmek bekliyor derken e, şoförlerimiz var ayrıca. Şoförlerimiz de yevmiye usulü çalışıyor.
Hı hı.
E, kiracılarımız var. Bunlar kiralarını çıkaramıyorlar. E, yani Allah yardımcımız olsun. İnşallah devletimiz zaten gerekli önlemleri aldı. Kredi paketlerini, yardım paketlerini bütün e, açıkladılar. Biz de esnafımıza e, duyurularımızı yaptık. E, gereken yardımları e, biz de e, bilhassa altmış beş yaş üstü biliyorsunuz e, sokağa çıkma e, yasağı gelince de bizim de yaklaşık altı yüz civarında e, altmış beş yaş üstü esnafımız var. E, araçlarını şoförleri kullanıyor, çocukları kullanıyor ama biz onların hepsini evlerinde e, ziyaretlerini yaptık. Onlara gerekli e, desteğimizi verdik. Hayırlısıyla şimdi diğer esnaflarımıza yavaş yavaş yardım etmeye devam ediyoruz yani.
Bu genelgenin, yeni düzenlemenin uyulmadığı takdirde bir cezai yaptırımı söz konusu olacak mı?
Evet, üç bin yüz elli lira e, cezası var.
Hı hı.
Biz esnafımıza bunu anlattık.
Evet.
E, tabii zor durumda olan arkadaşlarımız, arabasını kullanmak durumunda kalan arkadaşlarımız oluyor. İnşallah bunlar da ceza yemez diye düşünüyoruz ama bu zor durumlardan hep birlikte inşallah devlet, millet el ele, esnafımızla beraber atlatacağız. Dua edeceğiz önce.
Hı hı hı.
E, tedbirlerimizi alacağız. Tedbir bizden, takdir Allah'tan e, diyorlar ya, bu şekilde inşallah hep beraber e, birlikte aşacağız bunları.
Hazır tedbir demişken koronavirüsle ilgili hem taksilerin içerisinde hem odanızda ne gibi tedbirler aldınız?
E, öncelikle e, odamızın e, hizmeti devam ediyor. E, hizmet ederken de e, bu yanaşık düzen e, e, kuralına uyaraktan e, girişte dezenfektemizi e, gelen esnafımıza, o plaka bastırmaya gelen vatandaşlarımıza e, alabiliyorlar. Akşam e, ilaçlamamız yapılıyor. Hijyenik bir şekilde hizmete devam ediyoruz. E, ayrıca bir de mesai saatlerimizi değiştirdik. dokuz dört olarak.
Hı hı.
Ama e, şeyler, plaka basımı beş buçuğa kadar mecburen devam ediyor. E, vatandaşımız yoğun olarak geldiği için. E, Bu şekilde.
Evet, bu şekilde devam ediyor.
Evet.
Peki otobüslerle ilgili de alınan kararlar, tedbirler var. En bilineni, herkesin bildiği nokta, ne kadar koltuk sayısı varsa bunun yarısı kadar insanları taşımak durumunda olacaklar. Taksiler için alınan böyle bir karar var mı? Sizin bu koronavirüs tedbirleri kapsamında <coughs> taşıdığınız yolcu sayısında bir azalma oldu mu? Yani bir taksi durduğu zaman en fazla kaç kişiyi taşıyorsunuz?
E, şimdi şöyle, zaten gelen genelgede e, ruhsattaki koltuk kapasitemizin yarısını kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Tabii e, bizim araçlarımız dört kişilik e, ve yedi kişilik üzere değişiyor.
Evet.
E, mümkün olduğu kadar koltuk e, düzenine uyuyoruz. E, taksilerimizi ön koltuğu e, en öne çektik, e, en öne yatırdık. Arka koltuğu e, kullanmaya özen gösteriyoruz. İki kişi taşımaya özen gösteriyoruz.
Hı hı.
Ama bazen vatandaşlarımız geliyor, tabii bunun e, illaki ön koltuğa bineceğim diye ısrar eden e, vatandaşlarımız da var. E, bunları da artık e, inşallah taksici esnafımızı zor durumda bırakmazlar diyorum. E, vatandaşlarımıza da halkımıza da bu konuda duyarlı olmalarını tavsiye ediyorum.
Hı hı. Birçok meslekten, birçok meslek kolundan mesajlar alıyoruz. Virüsten dolayı, virüsten sonra e, alınan kararlardan insanların sokağa çıkmamasından dolayı olumsuz etkilendikleri yönünde. Taksici esnafının durumu nasıl bu dönemde? Virüsten dolayı işlerinde bir azalma söz konusu oldu mu?
Tabii ki, tabii ki. Zaten e, biliyorsunuz sokakta e, vatandaşımız yok. İşi olanlar çıkıyor.
Hı hı.
E, yayının başında dediğimiz gibi genelge gelmeden önce de zaten biz duraklarımızda on kişilik durakta üç dört kişi çalışmaya başlamıştı zaten. ikiye üçe böldüğümüz duraklar vardı. E, bunlar zaten biz önlemlerini almıştık, hani yayının başında dedik ya.
Hı hı.
E, on kişi çalışan bir durakta şu anda üç kişi bile evine ekmek götüremiyor. Esnafımız zor durumda. İnşallah bunu e, yakın zamanda yenip eski günlerimize kavuşacağımızı ümit ediyoruz inşallah. İnanıyoruz buna.
Şimdi personel sayısında, taksi sayısında bir azalma söz konusu mu? Toplu taşımada, otobüslerde sefer sayılarının azaltıldığını, araların saatlerinin açıldığını biliyoruz.
Tabii, tabii. Tabii.
Sizde durum nedir?
Bizde e, şöyle e, üç bin sekiz yüz elli taksinin zaten şu anda e, Antalya ilimizde, merkezdeki, e, merkez ilçelerimizde gezen taksi sayımız üç yüz elliyi geçmez. Bu da vatandaşın e, hastaneye gidebilmesi için, e, marketlere gidip alışverişini yapabilmesi için e, bu şekilde.
Hı hı. Fiyatlarda bir düzenleme söz konusu mu? Hani şundan soruyorum. Birçok sektörde talebin fazla olmasından dolayı fiyatların arttığını görüyoruz. Takside durum nedir? Bir artış, düzenleme var mı?
Bizim taksimetremiz var. Taksimetre e, bindiği zaman açılıyor. E, ne kadar tutarsa onu ödüyor vatandaşımız. Yani herhangi bir e, kara porta gibi, herhangi böyle bir pazarlık usulü gibi bir şey yok.
Hı hı.
Taksimetremiz ne yazarsa onu alıyoruz.
Bu şehir merkezi ve ilçelerde değişiyor mu bu taksimetre ücretleri?
Tabii değişiyor. Ee, Şehir merkezinde e, taksimetremiz beş buçuk liradan açılıyor.
Hı.
E, kilometresinin dört liradan e, devam ediyor. E, ilçelerde de e, bu turizmin e, olmadığından dolayı, işlerinin e, altı aya sığdığından dolayı e, beş buçuk liradan açılıyor. Kilometresi altı lira e, yolculuk yapabiliyor vatandaşımız.
Hı. Beklentiler de önemli tabii ki bu dönemde. Hükümetten birçok esnaf kolunun beklentileri var. Sizin esnafınızın, temsilcilerinizin, taksici esnafının hem hükümetten hem de gelen müşterilerden bir beklentisi var mı?
Şimdi şöyle, e, öncelikle esnafımızın beklentisi e, kredilerimizin ertelenmesi konusunda e, daha e, önemli adımlar atılmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Birlik başkanlığımıza, federasyonumuza, konfederasyonumuza zaten biz e, odalar olarak, oda başkanları olarak e, isteklerimizi e, zaten gönderdik, söyledik. E, sağ olsun başkanlarımız da, e, birlik başkanımız, federasyon başkanımız, konfederasyon başkanımız da gerekli görüşmeleri yaptılar. E, bu uygun kredi paketlerini, yardımlarını, e, devletimizin yardımlarını, taleplerini bildirdiler. Bu doğrultuda e, kararlar alındı ama daha somut, daha e, verimli şeyler bekliyoruz ilerleyen günlerde.
Hı hı. Peki e, merak ettim bir başka konuda taksi plakası sahiplerinin durumu. Taksi plakalarını e, kiraya veren insanlar da var mevcut büyük illerde de özellikle. Bunların durumu ne oldu bu dönemde? E, neler söylüyorlar? Muhakkak siz de duyuyorsunuzdur.
Yani öncelikle e, sadece taksi olarak bakmamak lazım. Bugün berberler kapalı, alışveriş merkezleri kapalı, işte oteller kapalı, bütün her yer kapalı.
Evet.
Bizim e, şehrin içerisinde gönüllü e, bekçilik, polislik yaptığımız için biz, amme hizmeti yaptığımız için vatandaşımızın, e, buradan ben şoför esnafımızı da alkışlamak istiyorum. E, sağlık çalışanlarımızı da alkışlamak istiyorum.
Hı hı.
E, çünkü e, gelen e, yolcunun e, bu e, koronavirüsünü getirip getirmeyeceği de belli değil. Bu tehlikeyle çalışıyor şoför esnafımız. Hepsini buradan e, tebrik ediyorum. E, Allah yardımcımız olsun diyoruz. İnşallah. E, yani fiyatlarda bir değişiklik olacağını düşünmüyoruz. E, yani yakın zamanda bunu da hep birlikte aşacağız zaten. E, gerekli önlemleri bütün birimlerimiz, belediyelerimiz almış durumda. Valiliğimiz almış durumda. E, herhangi bir kalıcı zarar olacağını düşünmüyorum ben.
Peki malum taksi plakası satın almak belki de en karlı e, yatırım olarak, yatırım aracı olarak görülüyor. İnsanların ne kadar çok fazla parası varsa durak alma ya da plaka satın alma eğiliminde ilerliyorlar. Bu noktada ne söyleyebiliriz? Doğru bir zaman mı ya da
Hala hala da e, talep görüyoruz. Bugün beş e, tane üyemiz yeni kaydını yaptırdı. Yeni aracını satın aldı. E, yani çok bir şey değişeceğini zannetmiyorum ama e, tabii illaki e, bu kısa sürede atlatırsak e, devlet olarak, e, millet olarak, Türkiye olarak bunu en az kayıpla, en az e, zararla atlatacağımıza inanıyoruz yani.
Hı. Ön Tabii öngörme diye bir e, kavram var.
Temennimiz bir an önce bitsin.
Özellikle içinde bulunduğumuz dönem için söylemek mümkün. Ne şekilde güvenip de yatırımı yapabiliyorlar bu dönemde? Sağlıklı bir yatırım mı ya da e, çok fazla parası olduğu için mi bu şekilde bir yatırıma yöneliyor insanlar?
Yani e, önceden olmuş pazarlıklar diye düşünüyorum ben.
Evet.
E, öyle bir hani fiyatlarımızda bir düşme, azalma gibi bir herhangi bir şey yok. E, ilerleyen günlerde bekleyip göreceğiz inşallah. E, tabii şu anda kazanamıyor. Hiçbir esnafımız kazanamıyor.
Hı hı.
E, insanlar kepenklerini indirmiş durumda. Zor durumda herkes. E, yani şu anda alma satma e, derdinden çok e, ülke olarak bu illeti en çabuk nasıl atlatabiliriz onun derdindeyiz biz e, şoför esnafları olarak.
Tabii.
E, biz de e, hep yolda olduğumuz için e, akşam bir tane kamyoncu esnafımız aradı. Başkanım dedi, ben dedi şu anda dedi e, Adapazarı'ndan dedi e, kuru erzak yükledim, geliyorum dedi. Yollar bomboş dedi. E, insan dedi e, bayağı duygulanıyor dedi. Hatta ben de duygulandım e, telefonda konuşurken. Yani herkes evindeyken bizim esnafımız, e, şoför esnafımız yollarda. Yani ben buradan onları alkışlamak istiyorum.
Evet, çalışmaya devam ediyorlar.
E, yani hepsinden Allah razı olsun.
Hı hı.
Şoför esnafımız, e, halkımız aç kalmasın diye e, onlar yollarda.
Ve birçok tedbir alındı koronavirüsün ülkemizde de görüldüğü ilk günden itibaren kamu kurum kuruluşlarında, belediyelerde Cumhurbaşkanı açıklamalar yapıyor, bakanlar açıklamalar yapıyor yeni alınan tedbirlere yönelik. Bu tedbirleri hepsini göz önünde bulundurduğumuz zaman nasıl buluyorsunuz?
Yani e, yerinde kararlar alınıyor. Ama e, benim şahsi fikrim iki hafta e, hepimiz evimizde kalırsak bunu yeneceğimizi düşünüyorum. E, yolda, sokakta e, bakıyoruz, e, sahil bandı e, doluydu.
Hmm, dolu.
E, oralar azaldı. E, polisimiz oraya e, gerekli bariyerlerini kurdu. E, sokmuyorlar. İsabetli bir karar. E, herkes evinde kalsa iki haftada biz bunu atlatırız. Ama tabii e, Biz evdeyiz, siz evdesiniz ama birileri dışarıda geziyor. Birileri e, bu virüsü gezdiriyor. Tabii bunları da burada kınamak lazım. E, sağduyulu olmak lazım millet olarak. E, anlayışlı olmak, bilinçli olmak lazım. E, İnşallah bir an önce bu illeti hep birlikte yeneceğiz diye düşünüyorum ben.
Tabii dışarıda olanların da tedbiri elden bırakmaması gerekiyor. Sosyal mesafenin korunması gerekiyor.
Tabii ki.
Kişisel temizliğe dikkat edilmesi gerekiyor. Eğer e, herhangi bir materyale dokunulduysa, bu toplu taşımada olabilir, çalışıl, çalışılan ortamda olabilir. Muhakkak ellerin kısa süre içerisinde yıkanması gerekiyor ki bu virüsün daha çok kişiye yayılmasını e, önlemek adına. Sokağa çıkma yasağının altını net bir şekilde çiziyorsunuz. Bugünlerde özellikle e, hükümet kanadından da benzer ifadeler var. Eğer hani bu süreci kısa sürede atlatamazsak benzer bir uygulamanın hayata geçirileceği söyleniyor.
Tabii. Baştan olsa, baştan hani iş işten geçmeden olsa daha iyi olacağına inanıyoruz biz yani.
Evet, tabii bu süreç e, ne zaman olur ya da olmaz mı net bir açıklama söz konusu değil.
Evet.
Taksicilerin sorunlarını konuştuk ama bir taraftan bildiğim kadarıyla nakliyeciler de sizin bünyenizde çalışan esnaf grubu.
Evet. Tabii. Nakliyeciler, minibüsçüler, otokurtarıcılar, çekiciler, e, ambarcılar, e, nakliyat ambarcılar falan hepsi bizim üyemiz.
Evet. Evet. Farklı meslek dalları da var diyelim.
Tabii, tabii.
Peki bu dönemde ev taşıyanlar oluyor mu nakliyeciler vasıtasıyla?
Bitti. Yani şu anda ev taşıyan falan yok. Çok nadir böyle mecbur kalanlar var. Onlar da zaten nakliyeci esnafımız e, şu anda bitmiş durumda yani. Evlerine hiç ekmek götüremiyorlar.
Hı hı.
E, Allah yardımcımız olsun diyorum.
Yaklaşık üç hafta kadar önce bir kişiyle konuştuğumuz zaman, yine konuk alma noktasında görüşmemizi yaptığımız zaman ev taşıyacağım, hani sokağa çıkma yasağı ilan edilirse diye bir an önce evimi taşımak istiyorum diye bir ifade kullanmıştı, ondan soruyorum, evet, ee, onunla ilgili.
Evet. Evet. Evet, birkaç tane var onlardan, evet. Evet.
Ve Samsun'da bir haber paylaşıldı, bilginiz var mı bilmiyorum. Malum bu dönemde sağlık çalışanları vardiya sistemi bile göz önünde bulundurmadan neredeyse yirmi dört saat boyunca hastanelerde, sağlık kuruluşlarında görev alıyorlar ve yoğun mesai harcıyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Samsun'daki taksiciler de sağlık çalışanlarının hastaneye ücretsiz ulaşılmasını sağlamak için bir çalışmaya başladı.
Evet.
Antalya'daki taksiciler için böyle bir uygulama var mı ya da bir kampanya?
Biz, biz bizde de böyle bir çalışma başlatacağız. Ee, görüşmelerimizi yaptık hayırlısıyla. Ee, şimdiden zaten e, birkaç durağımızda, pilot bölgemizde bunları yaptık. Ee, hastaneye giden e, çalışanlarımızı ücretsiz götürmeye başladık biz de.
Hangi bölgelerde öğrenebilir miyiz?
Ee, Kepez ve e, Konyaaltı bölgesinde.
Peki e, hangi şartı arıyorsunuz? Muhakkak kimlik ibraz edilecek.
Tabii, tabii. Belirli bizim e, bize indirim, şoför esnafına indirim sağlayan hastanelerimiz vardı. E, onlarla başladık. E, şimdi biraz daha genişleteceğiz bu e, yelpazeyi.
Ücretsiz ulaşımı bir indirimi var bu taşımada.
Yani e, Birçoğunda ücretsiz.
Hı hı. Yaş durumuna göre, muhtemelen çalışma durumuna göre e, indirim oranı da değişiyordur.
Evet.
Ve taksimetre konusunda da çok çeşitli iddialar var. Özellikle yerli ve yabancıya farklı taksimetre e, ücretlerinin sunulduğu yönünde. E, büyük şehirlerde de söyleniyor bu iddia gündemde. Antalya'daki durum nedir? Hani koronavirüsten biraz daha uzaklaşmak gerekirse e, farklı politika, farklı taksimetre ücretleri var mı?
Yani şöyle, şimdi bizim e, zaten e, Antalya'daki taksici esnafımızın en büyük sorunu e, şoförlü rentekar e, sorunu.
Hı hı.
Şoförlü rentekar diye bir meslek dalı yok. Böyle bir e, iş kolu yok. Ama e, otellerdeki rentekarcı arkadaşlarımız e, transfer adı altında, e, araç kiralama e, adı altında e, taksicilik yapıyorlardı. Bunlarla ilgili e, Sayın Valimize de ayrıca teşekkür ediyorum ben. En son bu e, virüs olayları patlamadan önce bir karar almıştı, genelge yayınlamıştı.
Hı hı.
E, havalimanındaki yolcu karşılamalarla ilgili, otellerden çıkışlarla alakalı bir e, komisyon e, kuruldu, görüşüldü. Hayata geçiyordu ki tam bu e, virüs e, şeyine başlandı. Yani e, bizim duraklarımızda zaten e, bütün araçlarımızda taksimetremiz var, fiyat listemiz de var. E, ayrıca hani e, hangi bölgeye gidersen kaç para tutar e, taksimetre fiyatıyla alakalı.
Hı hı.
E, bir dönem e, euro, dolar gibi böyle şeyler yazılmış. Onları biz kaldırttık. E, Türk lirası olarak e, kaç para taksimetre, taksimetre açtığı zaman kaç para yazıyorsa tarifede de o yazıyor zaten. E, güvenilir e, taşımacılık adına, güvenilir e, taksicilik adına e, bütün kurallarımız zaten katı. E, fazla para olan esnafımız olmuyor. Olursa da zaten cezalandırılıyor. Ona kimse cesaret edemez. E, fazla para aldı diyen e, şikayet olanlar da şundan kaynaklanıyor. Benim e, mailime düşen, e, gelen şikayetlerde bu e, korsan taşımacı dediğimiz e, şoförlü rentekar e, adı altında çalışanlar biz taksiciyiz diye e, siteler kuruyorlar.
Evet.
Burada e, misafir de turist de geldiği zaman taksiye bindiğini zannediyor. E, bu e, korsan e, taşımacının e, eline düştüğü zaman da işte bizim yüz yirmi liraya götürdüğümüz bir yere adam üç yüz lira alıyor. Dolayısıyla taksici almış oluyor bunu. Aslında taksiyle bir alakası yok bunun. E, bizim bütün taksilerimize taksimetremiz var. E, istediği zaman taksimetreyi istemese de biz açıyoruz zaten. İstese istemese açıyoruz. Taksimetre zaten bir yere gitmemiz e, öyle bir söz konusu değil yani.
Hı hı.
Fazla para alması da söz konusu değil.
Geç, evet, denetim yapıyorsunuz.
Cezai yaptırımımız çok büyük yani. Ona hiçbir taksici arkadaşımız ne tenezzül eder Ne de öyle bir işe girilir diye düşünüyorum ben.
Evet, özellikle İstanbul ve Ankara'da yaşanıyor ve sık sık gündeme de getiriliyor, gündeme de taşınıyor.
Evet. Evet. Biz Antalya olarak birçok farkımızı zaten e, biz göreve geleli beş altı ay gibi bir süre oldu.
Ortaya koyuyorsunuz.
E, denetimlerimiz arttı. E, Sayın Valimizin e, denetiminde yedi sekiz defa bu işle ilgili toplantımız oldu. E, fiyat tarifeleriyle ilgili, e, çalışma düzenleriyle, e, denetlemelerle alakalı Büyükşehir Belediye Başkanımız e, Muhittin Böcek de e, katkı sağladı.
Hı hı.
Diğer belediye başkanlarımız da katkı sağladı. Sayın Valimiz e, de katkı sağladı. E, güzel bir sezon geçirecektik. E, bu koronavirüsüyle e, bir sekteye uğradı ama inşallah en kısa zamanda atlatıp güzel günler göreceğiz inşallah hep beraber.
Evet, hepimizin tek temennisi bugünlerde bu.
Evet.
Ve şöyle de bir durum var. Malum insanların büyük bir bölümü normal şartlar altında toplu taşımayı kullanıyor, otobüsleri kullanıyor. Taksi kullanan, kullananların sayısı ise toplu taşımaya göre ciddi oranda az. İnsanların taksiye yönelmesi için, rağbetin artması için ne yapılabilir? Hangi şeyler yapılabilirse, hangi adımlar atılırsa taksi daha cazip hale getirilebilir?
<coughs> Ya zaten ilerleyen e, günlerde e, belirli e, gözle görükür e, gelişmeler, değişiklikler e, halkımız da görecek, esnafımız da görecek. Ama öncelikle şu koronavirüsünü atlatmamız lazım. E, taksimizin bugüne kadar e, ucuz olduğunu, güvenilir olduğunu çok fazla reklamı yapılmamış.
Hı hı.
Biliyorsunuz e, anlatım, e, reklam çok önemli. E, çok fazla ilgilenilmemiş. E, bizim e, ekibimizden beraber bu işe biz dört elle sarıldık. Bütün şoför esnafımıza, e, taksici, kamyoncu, e, nakliyeci ayırt etmeden bütün esnafımız e, şoför esnafı olarak e, hizmetimiz hızla, e, zaten e, biz e, görevi teslim aldıktan sonra gözle görükür zaten bir değişiklik olmuştu. E, İnşallah işlerimizde de e, e, çok büyük bir değişiklik kısa zamanda e, görülecek zaten.
Anladığım kadarıyla koronavirüs e, kontrol altına, evet, kontrol altına alındıktan sonra bu çalışma için bir adım atılacaktır.
Elimizi kolumuzu bağlayan şimdi e, bu. Evet. Tabii.
Daha cazip hale getirilmesi için taksilerin.
Tabii ki. Tabii ki.
Çok teşekkürler yayına katkınız için.
Rica ederim. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. İnşallah e, ulus olarak, Türkiye olarak, e, Antalya olarak en kısa zamanda bunu, e, bu koronavirüsünü illetini atlatıp e, sağlıklı bir şekilde, istikrarlı bir şekilde hayatımıza e, devam etmeyi e, diliyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.
Temennimiz bu yönde. Efendim şimdi küçük bir reklam arasına gideceğiz, soluklanacağız. Daha sonra Haber Aktüel'e kaldığımız yerden devam ediyoruz.